Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın on yedinci bölüm kamera arkası görüntülerinden sizlerin karşınızdayım. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'den set arkası çekimlerden, Pelin karakterinden, dizinin diğer oyuncularından set arkası görüntülerini sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Yalı Çapkını'nı sevenleri kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Kanalımıza henüz abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olabilirsiniz. Güzel görüntülerle her zaman sizlerin karşınızda olacağım. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Yorum kısmına yazabilirsiniz. Güzel görüntüleri sizlere aktarıyorum. Ve arkadaşlar bu güzel görüntülerle bizden bu kadar. Sizi bu güzel görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Şimdilik bizden bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.